Eda Hanım ve Enes Bey, hoş geldiniz öncelikle programımıza.
Hoş bulduk. Sizler de hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederim.
Sizler de hoş geldiniz.
Çok sağ olun. Şimdi Enes Bey, ben sizlerle başlamak istiyorum.
Hı hı.
Ondan sonra sözü Eda Hanım'a bırakacağım ama çok güzel bir konsept kafe yapmışsınız öncelikle. Tebrik ediyorum bu güzel başarı için.
Hı hı.
E, şu anda izleyenlerimiz de görüyordur.
Teşekkür ederiz.
Arkamızda bizle eşlik eden aslında e, envai çeşit balıklar ve sizin omuzunuzda iguana da mevcut diyebiliriz.
Hı hı. Evet.
Ben de ilk defa böyle bir yayın yapıyorum. İlginç oldu, güzel oldu. Nasıl başladı bu serüven?
Evet, e, ben biraz daha başlangıcına değineyim.
Hı hı.
E, ben diş hekimi Enes Burak Uğurlu.
Hı hı.
E, uzman bir diş hekimiyim ama e, hayatımıza biraz daha girişimcilikle devam ettik.
Hı hı.
E, bizim beş farklı şehirde toplamda altı şubeden oluşan diş polikliniği, güzellik merkezi, saç ekimi, diyetisyeni, psikoloğu, fizik tedavisi, pilates ve reformer gibi alanlarla oluşan e, bir girişimcilik hikayesi aslında.
Hı hı. Hı hı.
E, devamında biz bunu böyle bir farklı konseptle, bir kafe konseptiyle taçlandırmak istemiştik.
Hı hı.
Burada e, kuzenim Kemal Bey, işte e, Eda Hanım olsun, e, birlikte e, denenmemişi denemeye çalıştık. Dört duvarlar arasında değil de daha böyle canlı bir alanlar içerisinde oluşan, insanların e, sadece kahve içtiği değil, huzur bulduğu, terapi eşliğinde bir e, dinlenme alanı oluşmasını istediğimiz bir konsept oluşturduk.
Kahveyle başlamak istiyorum. Eee, kahveyi bazen içeriz, lezzeti güzel gelir, bazen de bir tık farklı oldu deriz. Burada sizin, eee, nacizane sırrınız nedir? Buradaki püf nokta, bunları sizden dinlemiş olalım.
Ee, bizim e, kafemize özel, Cafe Medco'ya özel yapılmış bir blend.
Hı hı. Hı hı.
Yumuşak içimdir.
Hı hı.
Ee, Karadeniz bölgesine uyumlu.
Hı hı. Tabii çalışma saatlerimiz de önemli burada. Buraya geldiğimizde kaçla kaç arasında hizmet alabiliyoruz? Bu güzel kahveleri içebiliyoruz.
Ee, e, sabah sekizde açılış yapıyoruz.
Hı hı.
Ee, akşam on ikiye kadar açığız.
Teşekkür ederim bu vermiş olduğunuz kıymetli bilgiler için ve kafeniz için. Eee, başarınız daim olsun demek istiyorum efendim.
Biz de teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Çok sağ